Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'e gelecek olan sıfır nokta on sekiz güncellemesiyle karşınızdayım. Ee, bu güncelleme arkadaşlar ee, on iki Nisan, e, tam emin olmamakla yani Nisan onu ile yirmisi arasında gelecek bir güncelleme. Ee, ama tam Royal Pass'in bitimi işte, yani on üçüncü sezon arkadaşlar. Sezon on üç abi, ee, biliyorsunuz öbür sezonların on iki, on üç. Hemen abi başlayalım sezon on üçümüzü. Sezon on üçte e, neler var? Şöyle gösterelim. E, Power Rangers e, şey var arkadaşlar. Direkt tema, tema değil de isim direkt yazmışlar zaten. Power Rangers, e, şurada e, vektörümüz var, tam gözüküyor mu? Power Rangers yüz level'da or, yani iki tane. E, mavi kırmızı. E, şu hemen kırmızı olanımız. Şöyle göstereyim. Devam edelim arkadaşlar. Şurada arkadaşlar beş tane efsanevi kıyafet e, verecek arkadaşlar bu sezonda bize. İkisi yani beş tane değil, dört tane normalde. beş tane yüzde iki tane var çünkü. Şu arkadaşlar e, elli arasında gelir büyük ihtimalle, ya da birinci de olabilir. Kıyafet. E, şu da ikisi son, yani yüzüncü arkadaşlar. Vektör desenimiz gördüğünüz gibi. Sezon on üçün şey var. E, şu anda e, P dokuz yüz on bire bir tane skin var bir tane. Bu arkadaşlar Avatar sezon on üç çerçevesi kendi sezon on üçün. Vektör desen arkadaşlar dedim size. Güzel vektör desen ama taarruz verseler daha iyi. Çünkü vektör kullanan olmaz büyük ihtimal. Ee, sezon on üç gene çerçevelerden Power Rangers. Bunu arkadaşlar ben anlayamadım ama oyuncak kutusu gibi duruyor. Ama Royal Pass on üç yazdığı için aldım bunu. Toy Playground diyor. Acaba e, motor mu verecek Royal Pass'te? Ama niye böyle bir kutuya koysunlar ki? Bu arkadaşlar o mavi. Gene yüzde verilecek olan. Ee, bu da arkadaşlar gene sezon içi verilecek mi bilmiyorum. Verilmez büyük ihtimal çünkü sezonla alakası yok gibi duruyor. Sandık vesaire çark gelir herhalde. Bu da arkadaşlar S S R diye bir şey var arkadaşlar. Bunu ben anlayamadım. İsmi Flash Superman karakterimizin bu arada. S S R diye bir etkinlik mi diye kart geliyor. Onu ben çözemedim abi. Şurada bir seviye üç kask gibi bir şey var. Onu e, biliyorsanız yorumlara yazarsınız. Şu yani yüzüncü kıyafetimiz e, gene dedik kart şeklinde. Lava Superman'miş bunun ismi de. Elite Royal Pass arkadaşlar. E, yükseltin. Bu da bunu tam şey yapamadım arkadaşlar ben ya.
Hangisi? Bu galiba e, Royal Pass'in içinde yok. Ama yani ben var diye koydum. Çünkü her yerde bu var arkadaşlar. Video kapağına da bunu koyacağım büyük ihtimalle. Ya da koymam. Şunları koyarım. İkizler var. Şunları koyarım. Çünkü bunun baktım yok gibi. Arkadaşlar bu da etkinlik. O deminki de etkinlikti bu oyuncak kutusu. Bak çünkü Çin teması var. Çin sezonu dokuzuncu sezondu. Onu yapmıştık zaten. Ee, şöyle iki tanesi. Dedim ya bakın. Gördüğünüz gibi o daha demin gösterdiğim şey arkada duruyor. Ben anlayamadım. Hangisi yüz yani? Şu ikisi mi yoksa şu mu? Ama bence bu ikisi abi. Ee, çünkü burada nerede? Bir yerde or verdi. Devam etsene hacı. Şurası arkadaşlar. Or. Dediğim gibi. Ee, ah, P, P dokuz zombi arkadaşlar. Şurada Legomsu bir şey var. Burada Amerikan kelepçesi bağlamışlar. Değişik olmuş. P dokuz zombi var aslında. Ben can kurtaran var bende. Bu arkadaşlar benim çerçeve. Size etkinlik gelir büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, sezon on üçte böyleydi. Eğer yeni gelişmeler olursa ee, size bildirmekten kaçınmayacağım. Yeni videolar gelir. Ee, sıfır nokta on sekiz güncellemesiyle alakalı bir tane daha video atacağım bundan hariç. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar on üçüncü sezonu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.